Galatasaray, Ederson transferi için Manchester City ile görüşmelerini sürdürüyor. 31 yaşındaki Brezilyalı file bekçisiyle kişisel şartlarda anlaşma sağlandı. Ancak kulüpler henüz imza aşamasına gelmedi. Pazarlıklar devam ederken Galatasaray'ın Macar futbolcusu Roland Sallai'den sürpriz bir hamle geldi. Takım içinde konuşuluyor. 28 yaşındaki oyuncu, Ederson'un sosyal medya paylaşımlarını beğenmeye başladı. Sallai'nin hamlesi, takım içinde de Ederson hakkında çok konuşulduğunun bir göstergesiydi. Ayrıca Fernando Muslera da Ederson'u sosyal medyada beğendi. Brezilyalı kalecinin Manchester City ile mukabelesi 30 Haziran 2026'da tamamlanacak. Yani kontratının son senesine girdi. Bu hafta içinde Galatasaray'ın bu hafta içinde kaleci transferini çözmesi bekleniyor. Sarı Kırmızılılarda ayrıca satış da yapılması gerekiyor. Yönetim, tekliflere göre hareket edecek. Özellikle bazı yabancı oyuncularla yolların ayrılması şart. Hem kontenjan hem de maddi girdi bakımından bu transferler önemli olacak.